Dayı nerede?
İçeride.
Ölüsünü bekliyor Ruhi Bey. Bir yanda Ruhi Bey, bir yanda ölü. Ve görmemek ister gibi ölüyü oturmuş bir iskemleye.
Bundan sonra sen mi yatıracaksın beni?
Ben yatıracağım kızım.
Her şey yolunda değil mi baba?
Her şey yolunda kızım. Baban Ramiz Karaeski oldukça kimse dokunamaz sana. Hadi uyu.
Dışarıda 10 adamımız var. Ben seçtim.
Evlere de adam yerleştirdik.
Annemler, Bade.
Ne kadar vaktimiz var abi?
Bu gece gelirler.
Tuncay, vursalar, öldürseler ayrılmayacaksın buradan. Hadi bak.
Polisi mi arasak? Ne hızlarını kesmek için.
Bu gece buraya polis uğramaz Sefa.
İhtiyar heyeti onlar ne yapıyor? Birilerini göndermiyor mu?
Onlar şu anda meydanı boşaltmakla meşguldür.
Niye?
Çünkü ateşkes bitti Tefon. Meydanı Kenan'la dayıya bırakıyorlar.
İyi de niye bugün yani?
İlk defa savunmasız yakaladık Kenan'ı. Neredeyse öldürüyorduk.
Geç bunları Ezel. Eyşan aşık oldu oğlum Eyşan'a. O yüzden vuracak bizi. Vursun da. Çünkü vurmazsa biz Eyşan'ı vuracağız.
Ali.
Yemişim Ali'yi. Yetti be. Yetti bu karıyı korudu. Karı Kenan'ı kurtardı, sen bıraktın gitti karıyı.
Nasıl? Doğru mu abi?
Kurtardı, kurtardı. Ama Kenan'a ihanet etti Eyşan. O amcanın öfkesi de bizden az değildir. Aşkı da o kadar abartmayın.
Sen abartmadıkça nema problema. Bir buradan çıkalım da Eyşan'ı indiriyoruz. Anladın mı Ezel?
Önce sevindim. Sonra bir soru düştü aklıma. Benden bu kadar mı nefret ediyorsun Ezel'le birlik olup tuzak kurdun bana?
Yapamadım ama.
Ben de seviniyorum beni kurtardın diye.
Bir dinle.
Söküp atacağım ben seni içimden. Sen zaten nasıl girdin oraya? Sen oyundun, kozdun. Ne zaman girdin?
Hiçbir zaman.
He?
Sen düşmanımsın benim. Hep düşmanımdın, hep.
Kandırdın beni.
Hem de nasıl? Bir görseydin kendini dışarıdan. Koca Kenan Birkan nasıl da kedi gibi sokulup duruyor.
Kurtulacağım ben senden.
Kardeşimi öldürdün benim.
Seni de öldüreceğim.
Öldür o zaman. Öldür de kurtulayım. Ne duruyorsun? Baharımı aldın benden. Ben niye bir şey yapamadım sana? Niye? Niye bir şey yapamadım sana?
Ben yapacağım ama. Ben yapmam gerekeni yapacağım. Yoksa ortada Kenan...
Ne? Yoksa ne? Nefret etmeyeceğin biri mi olursun? Aşık olacağın biri mi olursun? Oldun zaten. Oldun zaten Kenan. Hala anlamadın mı?
Gelme.
Hiç istemiyorum sana aşık olmak. Ama oldum zaten.
Ezel. Asıl ona aşık değil misin sen?
İstemiyor beni. Bakma bu kadar yavaşta olduğuma. Herkes bana aşık ama kimse beni istemiyor.
Ama sen hala onu seviyorsun değil mi? Kimi seçeceksin o zaman?
Asıl soru değil ki. Asıl soru kim beni alacak? Kim beni kabul edecek?
Bir an önce öğren o zaman. Sonra da seç birimizi. Fazla vaktimiz kalmadı artık.
Ne çabuk yerleştiniz. Taksi mi lazım? Çağırayım mı?
Karakaya kardeşler geldiler. Yerleştiler. Hazırlar.
Vakit kaybetmesinler.
Nerede lan bu?
Gelmeyecekler herhalde Ali abi.
Sen de bir boktan anlamıyorsun be oğlum. Geldiler bile. Hadi yaz olsun. Hadi Temmuz gelsin. Ne yapıyorsun oğlum? Bekle.
Orada bekle. Orada bekle dedim Ali abi.
Bir planım var. Dinlemek ister misin? Evlen benimle. Güney'e bir yerlere gideriz. Param var. İkimize de yeter, üçümüze de yeter. Küçük bir otel alırız, yaparız. Sonrasına da bakarız. Yapar mısın?
Ne evlenmesi? Daha dün yaptın yapacağını. Herkese her şeye ihanet ediyorsun.
O dediklerinin bir sonu yok. Bir plan sunuyorum sana. Şimdi yapar mısın?
Keşke o kadar kolay olsaydı.
Acıklı olan da o zaten. O kadar kolay aslında. Alacaksın bizi. Atlayacağız uçağa. O kadar. Yapar mısın?
Asla.
Bana aşıksın sen. İkimizin arasında öyle bir şey var ki hiç bitmeyecek. Başkalarını da seveceğiz. Ama ikimiz gibi olmayacak. Doğru değil mi? Yıllar geçiyor. Ama elimiz birbirine değdiğinde her şey duruyor. Doğru mu? Bir kere, bir kere olsun doğruyu söyle Ezel.
Doğru.
O zaman son kez soruyorum. Yapar mısın? Yaşayamadığımız hayatı yaşayacağız seninle. Atla arabaya. Yapar mısın? Ezel. Bu aşkımız var ya, bir gün öldürecek bizi değil mi?
Bir gün. Ama bugün değil.
Vay! Vay!
Yapma. Ali abi yapma.
Nasıl yapma lan, nasıl yapma? Bitti mi lan bari ha? Bitti mi sonunda?
Ali abi. Biz ölene dek bitmeyecek.
Nasıl bitmiyor lan? Karı Kenan Birkan'ın arabasıyla geldi. Daha ne? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey gördüm. Ne oldu?
Kenan Birkan'ın arabası. Azat! Azat! Azat!
Beni mi çağırıyorlar? Ne oldu, bir şey mi oldu? Tuncay?
İyisin değil mi? Hı, iyisin. Hı?
Ne zaman bitecek baba? Daha kaçımız ölecek? Bizim değil. Senin savaşın. Senin savaşın bitene kadar daha kimler ölecek? Annem öldü, daha kim ölecek? Ezel mi? Ali mi, ben mi? Hangimiz ölünce bitecek baba bu savaş? Bitirin artık.
Benim Cadillac'ı çıkarın garajdan. Hadi. Kız haklı Ezel. Burada kaldıkça Azrail yanımızda duruyor.
Bir planın var mı?
Bu ateş en baştan beni yakacaktı. O ateşi üzerime çekmenin zamanıdır. Hadi gidelim. Ayağını korkak alıştırma yeğen. Bu sizin zamazingolara benzemez. Adam gibi gitmek istiyorsan basacaksın gaza. Hadi. Ha.
Nasıl olacak şimdi bu iş? Kaçacak mıyız?
Onlar bizim peşimizde ama biz kaçmıyoruz yeğen. Biz de Kenan'ın peşindeyiz.
Bir planım var. Tabii ki bir planım var. Kızı, Kenan'ın kızı. Gerçekten var mı o dayı?
Ona gidiyoruz yeğen. Hadi gazla. Ha?